Merhaba sevgili kovalar, Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi kova olanlar. Size müjdemiz var çünkü güneş tutulması. Evet, bu hafta beklenen güneş tutulması cumartesi günü saat yirmi bir civarında gerçekleşiyor. Peki güneş tutulmaları bize nasıl etkileşim sunuyor? Öncelikle bu tutulma Türkiye'den gözlemlenmeyecek. Halkalı güneş tutulması Amerika kapsamında. Yani Kuzey Amerika, Orta Amerika, Güney Amerika alacak, nasibini alacak. Şimdi tutulmalar genelde liderlerle ilgilidir. Biraz bilgi vermek istiyorum. Evrenin şekli değişir, kişilikler değişir, yeryüzü değişir ve insan ilişkilerine yeni bir boyut kazandırır. Özellikle liderlerin ülkeler arasındaki iletişimlerine yeni bir döngü başlatır. Amerika biliyorsunuz yıllardır dünya üzerindeki etkisini olumlu ve olumsuz sürdürmeye devam ediyor. Tabii ki olumlu bir şey sunarken yanında olumsuz yan ürünleri de vardır Amerika'nın. Sonuçta bir kapitalist düzenin en güçlü döngüsünü yaşatır bize. Amerika içsel olarak bayağı böyle bir karmaşa içinde. Çünkü güneş tutulması Amerika üzerinde bayağı bir etkileşim sunacak. Şimdi tutulmalarda bir şeyler gider, hayatımıza alır gider, bitiririz, yok ederiz, yerine yenisi gelir. Ama biz yok edilmesi ve gitmesi gereken kişi olayları kendimiz istemeyiz maalesef. Maalesef bir başkası ya da güneş, güneşin eliyle yok olur ya da güneşin eliyle karşımıza tekrar çıkar. Ya da e, yeniden e, eskimiş e, olayları eskitir, yenisini alırız. Şimdi geçtiğimiz yıllar iki bin yirmi üç senesinin Nisan ayında ne olmuştu? yirmi Nisan'da Koç burcunda bir tutulma olmuştu. Koç burcundaki tutulma ne yaptı bize? Özellikle iletişim evimizi etkilemişti. Özellikle yükselen kovaların. Yani hayattan değiştirdiler, şekil değiştirdiler, yeni başlangıçlar yapmak istediler. Bazıları yurt dışına gitmek istedi, bazen kendisiyle ilgili farklı yeteneklerini değerlendirmek istediler. İletişim konusunda başarılı oldular, başlangıçlar yaptılar. Şimdi bunun rövanşını, karşılığını alacak sevgili kovalar. dokuzuncu ev, terazi, yurt dışı dengeleri, yabancı ülkeler, ruhani tarafları, eğitimdeki eksiklikleri, öğrenemediği diller ya da Koç burcundayken başlattığı yabancı dil eğitimlerinin ilerlemiş ve geriye dönüşünde muhteşem bir dönüşümler. Yani baktığımız zaman sevgili kova, kovalar, yapabileceğiniz o kadar güzel eğitim alanlarında sınır, sınırlar kalkıyor ki güneş tutulması sizi muhteşem bir sergiyi önünüze seriyor. Evet, istediğiniz olaylara kolaylıkla gidebilirsiniz artık.
Evet, bu arada kariyer eviniz. Kariyer çok önemli çünkü kovalar için. Kova kendilerini ilerletmek, yeni bir şeye geçmek için kariyerlerinden güç alırlar. Sizin kariyer evinizde akrep var. Tam dördüncü evinizde karşıtında da boğa var. Dördüncü eviniz. Uranüs ve Jüpiter. Kafanız temizleniyor. Enerjiniz bölünerek gidiyor. Eski olayları kazıyorsunuz ve yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ve haklı olan başlangıçlarınızda tepenizde de bir ne var? Mars var. Çok güçlüsünüz, çok ışıklısınız ama emirvaki olaylara çok yatkınsınız. Hani başınızı dik tutuyorsunuz, biraz sesinizi yüksek çıkarıyorsunuz. Bu da çok önemli. Bu arada Venüs, tabii ki Venüs de aynı zamanda Başak Burcu'nda ilerlemeye başlıyor. Başak sizi birazcık yoruyor. Bakalım neden yoruyor? Evet, Başakların maddi durumlarla ilgili Venüs sekizinci evde. İstediğiniz bir şeyin mükemmel olmasını istiyorsunuz. Kendi içinizde mükemmel döngüleriniz var. Onu ayarlamaya çalışıyorsunuz. Hatta kovalar yatırım yapacaksınız, ev alacaksınız. Başak Venüs'te tepe evinizdeki Akrep ve Mars size iletişimde güzel bir enerji veriyor. İşinizle ilgili belki işinizden çıkacaksınız, toplu para alacaksınız, yatırıma yatıracaksınız ya da ev satacaksınız, iş, iş kuracaksınız. Yani bütün bunlar yeni öğreneceğiniz bilgilerle. Çevreniz değişiyor. Her anlamda dokuzuncu ev, hayata bakış açınız, ruhani tarafınız, her şeyiniz sevgili kovalar değişiyor. Ama bu değişimden inanın çok mutlu olacaksınız, memnun olacaksınız. Evet, iyi ki varsınız. Haftaya görüşelim. Güzel tutulmalar, güzel haberlerinizi bekliyoruz.